Akciğerler, vücudumuzun hayati organlarından biridir ve nefes almamızı sağlayan, kanımıza oksijen taşıyan bir filtredir. Akciğerlerimizi sağlıklı tutmak, genel sağlığımız açısından kritik öneme sahiptir. Günümüzde hava kirliliği, sigara içme, zararlı kimyasallara maruz kalma ve yaşam tarzı alışkanlıkları gibi çeşitli faktörler, akciğerlerimizin sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu videoda, akciğerlerin doğal yollarla nasıl temizlenebileceğini ve genel sağlığının nasıl iyileştirilebileceğini ele alacağız. Sigara içmeyi bırakmak. Akciğer sağlığını korumanın en etkili yollarından biri sigara içmeyi bırakmaktır. Sigara içmek, akciğerlerde tahribat yaratır ve çeşitli akciğer hastalıklarına, özellikle de akciğer kanserine yol açabilir. Sigara bırakıldıktan sonra, akciğerler yavaş yavaş kendini onarmaya başlar. Örneğin, on iki saat içinde kandaki karbon monoksit seviyesi düşer, birkaç hafta içinde akciğer fonksiyonları iyileşir ve uzun vadede akciğer kanseri riski azalır. Düzenli egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz, akciğer kapasitesini artırmak ve akciğerlerin temizlenmesine yardımcı olmak için önemlidir. Aerobik egzersizler, kardiyovasküler sistemi güçlendirir ve akciğerlerin daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Örneğin, yürüyüş, koşu, bisiklet sürme ve yüzme gibi aktiviteler, solunum kaslarını güçlendirir ve akciğerlerin temizlenmesini destekler. Derin nefes alma teknikleri de akciğerlerin oksijenle dolmasını sağlayarak, mukus ve toksinlerin dışarı atılmasını kolaylaştırır. Sağlıklı beslenme. Beslenme, akciğer sağlığı üzerinde önemli bir rol oynar. Antioksidan bakımından zengin gıdalar, akciğerleri serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. C vitamini, E vitamini, beta-karoten ve omega üç yağ asitleri gibi besinler, akciğer iltihabını azaltır ve genel akciğer fonksiyonlarını iyileştirir. Örneğin, brokoli, ıspanak, yeşil çay, yaban mersini ve zeytinyağı gibi gıdalar, akciğerlerin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ayrıca, bol su içmek, mukusu ince tutar ve akciğerlerin temizlenmesini kolaylaştırır. Nefes egzersizleri ve derin solunum teknikleri. Nefes egzersizleri, akciğerleri temizlemek ve oksijen kapasitesini artırmak için etkili bir yöntemdir. Derin nefes alma, akciğerlerin alt bölümlerine kadar hava ulaşmasını sağlar ve toksinlerin dışarı atılmasına yardımcı olur.
Pranayama ve diyafram nefesi gibi nefes teknikleri, akciğerlerin tamamen dolmasını ve boşalmasını sağlar. Bu egzersizler, özellikle astım ve K O A, kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi solunum yolu hastalıkları olan kişiler için faydalıdır. Buhar tedavisi. Buhar terapisi, akciğerlerin temizlenmesine yardımcı olan basit ve etkili bir yöntemdir. Sıcak buhar, hava yollarını açar, mukusu inceltir ve öksürükle bu mukusun atılmasını kolaylaştırır. Özellikle soğuk algınlığı, sinüzit veya bronşit gibi durumlarda buhar terapisi rahatlama sağlar. Evde yapılabilecek buhar terapisi için, bir kase sıcak suya birkaç damla okaliptüs yağı eklenip, buharı solumak etkili olabilir. Temiz hava almak. Hava kirliliği, akciğer sağlığını olumsuz etkileyen başlıca faktörlerden biridir. Temiz havada vakit geçirmek, akciğerlerin temizlenmesine ve genel sağlık düzeyinin iyileşmesine katkıda bulunur. Orman yürüyüşleri, sahil gezileri veya dağ havası, akciğerlerin toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Ayrıca, evde hava temizleyici cihazlar kullanmak, iç ortam hava kalitesini artırarak akciğer sağlığını destekler. Mukus giderici gıdalar tüketmek. Bazı gıdalar, akciğerlerde biriken mukusun incelmesine ve kolayca dışarı atılmasına yardımcı olabilir. Örneğin, zencefil, sarımsak, nane ve okaliptüs gibi bitkiler, doğal mukus giderici özelliklere sahiptir. Bu bitkiler, antiinflamatuar özellikleriyle akciğerleri korur ve temizler. Ayrıca, bu bitkileri çay olarak tüketmek veya yemeklerde kullanmak, akciğer sağlığını destekler. Doğal detoks yöntemleri. Akciğerleri temizlemek için doğal detoks yöntemleri de uygulanabilir. Örneğin, günde birkaç kez limon suyu ve bal karışımı içmek, akciğerlerin toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Aynı şekilde, ılık tuzlu su ile gargara yapmak, boğazı temizler ve solunum yollarını rahatlatır. Doğal bitkisel çaylar, özellikle adaçayı, kekik ve hatmi çiçeği çayı, solunum yollarını rahatlatır ve akciğerleri temizler. Profesyonel destek ve tedavi. Eğer kronik bir solunum yolu hastalığınız varsa veya akciğerlerinizi temizlemek konusunda ciddi endişeleriniz varsa, bir uzmana danışmak önemlidir. Akciğer fonksiyon testleri, solunum terapisi ve ilaç tedavileri, akciğerlerinizi temizlemenin ve sağlığını korumanın profesyonel yollarıdır. Doktorunuz, size en uygun tedavi planını oluşturacaktır.
Akciğer kanseri, belirtiler, risk faktörleri ve korunma yöntemleri. Akciğer kanseri, dünyada en yaygın ve en ölümcül kanser türlerinden biridir. Hem kadınlarda hem de erkeklerde sıkça görülen bu hastalık, genellikle geç evrelerde teşhis edildiği için tedavi edilmesi zor olabilir. Bu nedenle, akciğer kanseri hakkında bilgi sahibi olmak, belirtilerini erken dönemde tanımak ve risk faktörlerini bilmek büyük önem taşır. Akciğer kanseri nedir? Akciğer kanseri, akciğer hücrelerinin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla ortaya çıkan bir hastalıktır. Akciğer kanseri genellikle iki ana kategoriye ayrılır: küçük hücreli akciğer kanseri, S C L C ve küçük hücreli olmayan akciğer kanseri, N S C L C. Küçük hücreli akciğer kanseri, daha agresif bir yapıya sahip olup, hızlı bir şekilde yayılır. Küçük hücreli olmayan akciğer kanseri ise, daha yaygın olup, daha yavaş bir ilerleme gösterir. Her iki türde tedavi edilmediği takdirde ölümcül olabilir. Akciğer kanserinin belirtileri. Akciğer kanserinin belirtileri, genellikle erken evrelerde hafif ve belirsiz olabilir. Bu nedenle, hastalık genellikle ilerlemiş evrelerde teşhis edilir. Ancak, aşağıdaki belirtilere dikkat ederek erken teşhis sağlanabilir. Kalıcı öksürük, özellikle sekiz haftadan uzun süren ve giderek kötüleşen öksürük, akciğer kanserinin en yaygın belirtisidir. Kanlı balgam, öksürükle birlikte kan gelmesi, akciğer kanserinin önemli bir belirtisidir. Nefes darlığı, akciğerlerdeki tümörler hava yollarını tıkayabilir, bu da nefes almayı zorlaştırabilir. Göğüs ağrısı, göğüs kafesinde sürekli bir ağrı hissi, akciğer kanseri belirtisi olabilir. İştahsızlık ve kilo kaybı, nedeni açıklanamayan kilo kaybı ve iştahsızlık, kanser belirtisi olabilir. Yorgunluk, sürekli yorgunluk ve halsizlik, akciğer kanseri gibi ciddi bir hastalığın işareti olabilir. Akciğer kanseri risk faktörleri. Akciğer kanserine yakalanma riski, çeşitli faktörlere bağlı olarak değişir. En önemli risk faktörleri arasında şunlar yer alır. Sigara içme, akciğer kanserinin en büyük nedenidir. Sigara içenlerde, içmeyenlere göre on beş otuz kat daha fazla risk vardır. Pasif içicilik, sigara içmeyenler, sigara dumanına maruz kaldıklarında da risk altındadır. Asbest ve diğer kanserojen maddeler, asbest, radon gazı ve diğer kimyasal maddelere maruz kalma, akciğer kanseri riskini artırır. Hava kirliliği, yoğun hava kirliliğine maruz kalan kişilerde akciğer kanseri riski daha yüksektir. Aile öyküsü, ailede akciğer kanseri geçmişi olan kişiler, genetik olarak daha yüksek risk taşır. Akciğer kanserinin tedavi yöntemleri.
Akciğer kanseri tedavisi, kanserin evresine, türüne ve hastanın genel sağlık durumuna bağlı olarak değişir. Başlıca tedavi yöntemleri şunlardır. Cerrahi müdahale, tümörün cerrahi olarak çıkarılması, özellikle erken evrelerde etkili bir tedavi yöntemidir. Kemoterapi, kanser hücrelerini yok etmek için kullanılan ilaçlarla yapılan tedavidir. Genellikle cerrahi müdahale sonrası uygulanır. Radyoterapi, yüksek enerjili radyasyon kullanarak kanser hücrelerini yok etmeyi amaçlar. İleri evrelerde veya cerrahi müdahale mümkün olmadığında tercih edilir. Hedefe yönelik tedavi, kanser hücrelerinin büyümesini engelleyen spesifik ilaçlar kullanılır. Genetik testlerle belirlenen hastalar için uygundur. İmmünoterapi, bağışıklık sistemini güçlendirerek kanser hücrelerine karşı savaşmayı amaçlar. Yeni ve umut vaat eden bir tedavi yöntemidir. Akciğerlerin temizlenmesi ve sağlıklı tutulması, genel yaşam kalitesini artıran önemli bir süreçtir. Doğru yaşam tarzı seçimleri, sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve sigara gibi zararlı alışkanlıklardan kaçınma, akciğerlerinizi korumanın en etkili yollarıdır. Unutmayın, sağlıklı akciğerler, daha uzun ve kaliteli bir yaşam sürmenize katkıda bulunur. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.